gazetecilere ya da önde giren bir takım aydınlara, siyasetçilere saldırmanın bir bedeli yok. Yani bir e, saldıranların ödediği bir fatura yok. Ancak tam tersine belki de kendilerine bir takım imkanlar sağlanıyor. Bunların her birinde değişik olaylarda görüyoruz. Sokakta karşıma çıktı, öfkeliydim, vesaire gibi ifadeler var ama bütün bu saldırıların zamanlamalarının yerlerine baktığımız zaman, zamanlamalarına baktığımız zaman e, bunların organize olduğunu e, söylemek e, çok normal. Şimdi Bakırköy'de Levent Gültekin'i gören 15 kişi, 20 kişi artık kaç kişi ise birden görüp vay bu adam geçen şunu yapmıştı ya da bana yolda ters laf etti gibi Böyle bir takım bahanelerle açıklanabilecek bir husus değil. Belli ki Levent Gürtekin'in son dönemde söylediği, özellikle Alparslan, Türkeş ve MHP hakkında söyledikleri rahatsızlık yaratmış. Nitekim MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın sosyal medyada Levent için müstemleke tipi sözde gazeteci, hasta herif gibi şeyler söylemişti. Bayağı bir ciddi bir şekilde kendisine hakaret etmişti vesaire